Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün detaylı ev turu yapıyorum. Bu arada taşınabilirim. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Burası bebek odası. Ben buraya çocuk odası da diyorum ama burası aslında bebek odası. Ee, burada iki tane bilgisayarım var. Bir tane biberon, bir tane bebek arabası, bebiş ve bebişin yatağı var. Bir de komodin benzeyen bir şey var. Burada da komodim var. Ee, odama geldik. Yani hem yatak odası hem de salon. İkisi bir arada yaptım. Burada vanilyacığım var. Vanilya. Evet. Böyle bir tane uyku bandı var ve diamondlı bir tane taşıma çantası var. Oraya mı? Parfüm, telefon, telefon çalmıyor. Dur. Üst taraf başka bir şeylerin deposu, alt taraf kıyafet ve vesaire falan deposu. İşte asçan dedi tak taç e, çat askılık, bir tane askı var şuna benzeyen. Yani şu bunun astığın yere askılık deniliyor. Sonra bir tane yatak ve bir tane de koltuk. Evet, suluk, bu dolap boş. O dolabı sonra doldururum. Pasta, hmm, domates ve burada da kakaolar var. Böyle yaptım. Kakao geç yerine. Heh. Sonra burada her şey aynı. Hiç yeni bir şey yok. Sadece burada birkaç iki şey eksik. Bu kadar. Ee, detaylı ev turu da bu kadardı. Bye bye.